Evet gençler, yeni bir çekiliş videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu sefer tam beş kişiye bu kaynaklardan istediği bir tanesini göndereceğim. Bugün günlerden cumartesi, çekilişe katılmak için tam bir hafta süreniz var. Önümüzdeki cumartesi günü çekilişi yapacağım, bir video ile kazananları duyuracağım. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve bunlardan hangisini istediğinizi yazacaksınız. T Y T Türkçe denemelerimi, T Y T matematik denemelerimi, Fen bilimleri denemelerimi, A Y T, A Y T matematik denemelerimi veya dört tane A Y T genel sayısal denemesini mi istiyorsunuz? Arkadaşlar bunlar iki bin yirmi üçe özel hazırlandı, bu A Y T olanlar iki bin yirmi üçe özel hazırlandı. Bunların incelemeleri kanalımda mevcut, oldukça güzel kaynaklar. Rasyonel Yayınları'nın çıkarmış olduğu Alpinist denemeler, branş denemeleri ve bir tane de, e, sayısal A Y T genel deneme arkadaşlar. Evet, Türkçe denemelerine bakalım. Kalınlığı oldukça iyi. Çünkü içerisinde tam on iki tane aşamalı deneme var. Soru uzunluklarını görelim isterseniz. Bakın oldukça uzun, öyle kısa kısa paragraf soruları yok. Ö S Y M ayarında uzun uzun sorulardan oluşmuş kaliteli, güzel, çeldiricili sorular arkadaşlar. Alpinist T Y T on iki aşamalı, e, matematik branş denemesine bakalım. Uludağ, Kaçkar, Ağrı, Everest zirveye doğru gittikçe tırmanıyorsunuz. Bunlar da T Y T matematik branş denemeleri. Buradaki sorular da oldukça güzel arkadaşlar. Ben derslerimde, öğrencilerimde bu soruları çözdüm. Çok da memnun kaldık. Evet. Dediğim gibi bunları zaten göstermiştim. Ee, videolara, eski videolara girip bakabilirsiniz. Bunların incelemeleri orada. Girip bakabilirsiniz arkadaşlar. A Y T matematik denemeleri ve dört tane A Y T sayısal genel deneme. Bunlardan hangisini istediğinizi yazacaksınız. Bir tane yorum yeterli ve bir tane kaynak isteyeceksiniz arkadaşlar. Ee, çekiliş sonucunu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü asıl kazananlar bana yirmi dört saat içerisinde dönüş sağlaması lazım. Yorumlara hocam bana çıkmış, nasıl iletişime geçebilirim diye. Ben zaten mail adresimi veriyorum. Oraya iletişim bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Fakat arkadaşlar, e, bu sefer kargo ücreti size ait olacak. Yine ben göndereceğim. yirmi lira yetmiş beş kuruş gibi bir kargo ücreti çıkıyor. Kargo ücretini siz ödeyeceksiniz. Bu seferlik de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki kaynak incelemelerinde bir soru bir çözüm serimizde ve çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.